Bir milletin varlığı, ortak mücadelesinin en önemli sonucu olan bir etnik kökene, bir coğrafyaya, bir sosyal organizasyona, ortak bir dile ve uzun bir tarihe dayanır. Ekonomik, politik, ticari ve kültürel gibi birçok nedenden ötürü diğer toplumlarla etkileşimine bağlıdır. Zaza toplumu uygar dünyanın üretken bir parçası olmasının yanı sıra binlerce yıl içinde hesaplanacak tarihsel süreçte pek çok travmatik olay ve zorlukla karşı karşıya kalmıştır. Bunun parçalanma ve yeniden örgütlenme süreçlerinden geçtiğini biliyoruz. yüz yıl önceki Kürt aşiretleri başlığı altında Zaza topluluklarını araştıran Ziya Gökalp, ne Zazaların ne de Kurmancların Zaza kelimesini kullanmadığına işaret ediyor. Zaza olmayan batılı araştırmacıların engellere rağmen Zazaların kimliğinin altını çizmekten çekinmediği açıktır. Bir kişinin etnik kökeninin en önemli özelliğinin ana dili olduğu söylenir. Ancak o dönemde bile Zazalar ve bazı Zaza aydınları kimliklerinden kaçtılar ve kendilerini başka bir toplumun alt grubu olarak gördüler. Ulusal Zaza kimliğine çok az önem veriliyorsa bunun kısmen bu insanlar arasında entelektüel bir elit olmamasından kaynaklandığını söyleyebiliriz. Aksi takdirde bu seçkinler meseleyi kendi ellerine alacak ve bu aidiyet duygusunu açığa çıkaracak, halka yayacak ve genişletecektir.